Merhaba. Bu videomuzda sizlere One Click Cleaner diye adlandırdığımız fiber optik konnektör ve soket temizleyicileri anlatacağız. Uygulamasını göstereceğiz. Bu temizleme işi için iki adet ürünümüz mevcut. Birincisinin kodu CLR-FCL-250, yani SC, ST ve FC tipi konnektörleri ve bunların soketlerini temizleyebilen One Click Cleaner. Bir diğer modelde yine kodu CLR-FCL-125 olan sadece LC tipi konnektörleri ve bunların soketlerini temizleyebilen ürünümüz. Şimdi ilk önce FCL 250 ile başlayalım. Şöyle bir kutusu var. Kutuyu açıyorsunuz. İçinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada da detaylı bir şekilde anlatılmış. Bu gördüğünüz CLR-FCL-250 hem konnektörleri temizleyebiliyor. SC, FC ve ST, hem de bunların girdiği örneğin adaptörleri. Fatsa Ceyhan, FC, ST ve SC. Konnektör temizlemek için şu öndeki kapakçığı açmamız gerekiyor. Bunu açıyoruz. Burada herhangi bir işleme gerek yok. Örneğin SC tipi konnektörü alıyoruz. Deliğinden yerleştiriyoruz. Tek hamle, tek atımlık bir hareket ve konnektörün ucu temizlenmiş oluyor. Aynı şekilde Fatsa Ceyhan da olabilir. Bu da aynı mantıkla. Tek hareket. Bu gösterdiğim konnektörün temizliği içinde. Şimdi bu konnektörlerin girdiği soketlerin, yani örneğin bir SC ya da bir test cihazının girişi, örneğin bir FC, bunların temizliğini yapmak istiyoruz. Bunun için de şu plastik bölümü de açıyorsunuz ve buradaki raydan ileri kaydırıyorsunuz. Tık. Buradaki mandal var, tutuyor onu. Temizlemek istediğimiz soketin içine bunu yerleştiriyoruz. Yine tek hareket. Temizlendi. Ya da bir diğer soket, örneğin ST olabilir. Yine içine sokuyorsunuz. Temizlendi. FC olabilir yine.
Temizlendi. SC büyük kare dediğimiz, bunu da içine yerleştiriyorsunuz. Hepsi bu şekilde temizleniyor. Üzerinde de etiketinde de görebileceğiniz gibi SC, ST, FC yani 2,5 milim adaptörleri ve konnektörleri temizleyebilir. Diğer modelde CLR-FCL-125. Onun da aynı şekilde kullanma kılavuzu var. Bu da mavi renkli bir ürün. Sadece LC tipi konnektör ve adaptörleri temizleyebilirsiniz bununla. Mantığı aynı. Yine üstteki bölümü açıyoruz. Bir adet LC konnektör alıyoruz elimize. Gördüğünüz gibi küçük kare. Tek hareket temizlendi. Adaptör temizlemek istediğimiz zaman ise yine buradaki bölmeyi açıp buradan raydan ileri kaydırıyoruz. Mandal tutuyor onu. Konnektör deliğini bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Tek hareket. Bu şekilde istediğiniz kadar soketi temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi CLR, FCL 250 ve 125 kodlu ürünlerimizin uygulanışı bu şekilde.